Arkamda gördüğünüz bu işlemci televizyonların geleceğini belirleyecek. İsmi T S R A I P Q olarak geçiyor arkadaşlar. Şu anda T C L'in ürettiği son model televizyonların hepsinde bu işlemci var. Aslında buradaki butonla beraber bu işlemcinin ne işe yaradığını bize net bir şekilde gösteriyorlar. Şu anda işlemcinin etkisi kapalı televizyonda ve bu butona tekrar bastığım an açtığımda görüntüdeki parlaklığın, renklerin oldukça gerçeğe yaklaştığını fark edeceksiniz. Bu işlemci devreye girdiği an televizyonunuzun rengi, ışığı, görüntüsü çok daha gerçekçi ve akıcı bir hale geliyor. Görüntüyü nasıl netleştirdiğine bakın. Şu anda bu işlemcinin ne işe yaradığını anlatan iki tane televizyon var yanımda. Solumda geleneksel, o işlemciye sahip olmayan bir televizyonu görüyorsunuz. Sağımda da yine A I P Q işlemcisine sahip olan bir televizyon var. Arasındaki fark şu. Bu televizyon ortamdaki aydınlığa göre ekranının parlaklığını ve renklerini otomatik olarak ayarlıyor. Üzerinde bulunan sensörler sayesinde ortamdaki ışığı algılıyor ve bu bilgiyi işlemciye göndererek görüntünün işlenmesini ve buradaki ışığa, buradaki ortam koşullarına göre daha iyi görüntü almamızı sağlıyor. Özellikle bu yanımda gördüğünüz T C L'in yeni televizyonu olan C sekiz K iki bin yirmi beş model bir televizyon. Bu televizyonda bulunan Crystal Glow V H V A panel sayesinde televizyon daha normalden çok daha geniş görüş açısı sunuyor ve kontrastı da yapay zeka ve az önce bahsettiğim A I P Q işlemcisi sayesinde otomatik olarak ayarlayabiliyor. Tabii ki iyi bir işlemci, iyi bir görüntü demek değil sadece. Arkamda da gördüğünüz gibi aynı yine C sekiz K modelinde geliştirilmiş olan ses performansını da görüyorsunuz. Televizyon otomatik olarak çevresini ve bulunduğu alanı algılayarak ses seviyesini istediğiniz şekilde ayarlayabiliyor. Bu şu sorunu çözüyor. Bazı televizyonlarda yaşarsınız. Bir tık sesi arttırdığınızda, sadece bir derece arttırdığınızda ses patlama yapar. Bir derece düşürdüğünüzde de aşırı düşük kalır. Ama bu televizyonda böyle bir problem yok. Eğer buradaki C sekiz K sizin bütçenizi aşıyorsa bence daha uygun fiyatlı seçenek olan C altı K'ya da bakabilirsiniz. Çünkü bu televizyonda az önce anlattığım teknolojilerin tamamına sahip olmakla beraber yansıtma engelleyici bir panelle birlikte geliyor. Yani karanlıkta ya da hafif loş ışıkta ışık kaynaklarını ekranda yansımasını görmeyeceksiniz bile. Üstelik görüntü kalitesi de bozulmuyor. Eğer ses hassasıysanız, sese daha çok önem veriyorsanız arkamda gördüğünüz C sekiz K'nın Bang Olufsen hoparlörlerle desteklenmiş kendi ses sistemine sahip olan gelişmiş bir versiyonu. Yakında çok detaylı bir incelemesi de gelecek bu arada. Hem de yerinde, Danimarka'da. Dikkatli olanların buraya kadar gözünden kaçmamıştır herhalde. Çünkü burada gördüğünüz Zero Border teknolojisi sayesinde T C L televizyonlarını çerçevesiz bir şekilde sunuyor ve C sekiz K modelinde bu teknolojiye sahip olabiliyorsunuz. Hemen arkamda da T C L'in yüz altmış üç inç boyutunda Micro R G B L E D T V'si var arkadaşlar ve bence bu T V T C L'in televizyon içinde ne kadar öncü bir marka olduğunu kanıtlamaya yetecek kadar kuvvetli. Peki siz T C L'in diğer modelleri ve televizyon teknolojileri hakkında ne düşündünüz? Hoşunuza gitti mi? Görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Biz I F A Berlin'den bildirmeye devam edeceğiz. Görüşürüz.